Herkese merhabalar. Bugün sizlerle daha önce yapmış olduğumuz bluzun hırkasını öreceğiz. Bu hırkanın yapılışı benden çok istendi. Bu yüzden bir an önce tarifini vermek istedim. Malzeme listesine gelecek olursak, daha önce yapmış olduğumuz bluzun malzemeleriyle başlayalım. 121 tane ilmek atarak başlıyorum. Şu artan ipimi şöyle bir yumak yaptım. Daha sonra bunu dikme işleminde kullanacağım. Şimdi örmeye yine kenar lastiğiyle başlıyorum. Daha önce hatırlarsanız bluzumuzda 4 sıra lastik yapmıştık. Şimdi aynı şekilde 4 sıra lastik yaparak örmeye başlıyorum. Yine bir düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Bir düz ördüm. Tekrar bir tane ters. 4 sıra boyunca bir düz bir ters yapacağız. Arka sıraya geldiğimizde de yine düzün üzerine düz, tersin üzerine ters örelim. 4 sıra ördükten sonra kaldığımız yerden devam edelim. 4 sıra bir düz bir ters ördük. 5. sıradayız. Artık düz örgüye geçiyorum. Bütün ilmeklerimi düz olarak örmeye başlıyorum 5. sırada. 6. sıraya geçtik. Hatırlarsanız bluzumuzda da yine ön tarafları düz örüyorduk. Arka tarafları ise ters örüyorduk. Yine aynı mantıkla devam ediyoruz. Arka sıramızı ters olarak örmeye başlıyorum.
Gördüğünüz gibi 6. sırada da tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde ön taraflar düz, arka taraflar ters olacak şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar örmeye devam ediyorum. 140 sıra ön taraf düz, arka taraf ters olacak şekilde ördüm. Ve sonrasında tüm ilmekleri farklı bir şişe aldım. Şimdi bu bizim yaptığımız arka taraf arkadaşlar. 140 sıra şuraya kadar ördük. Buradan sonra artık ön tarafları ayıracağız. Ben de bunu şu şekilde ayarladım. Sağ taraf 43, sol taraf 43. Ense boşluğunda 35 ilmek olarak ayarladım. Şimdi boş bir şiş alıyorum yine elime. Ön tarafı ayırmaya başlıyoruz. 43 tane örüyorum düz olarak. 43 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Ayırdık artık. Yine şu mükemmel çizimimle anlatmaya çalışayım. 43 sıra sağ yanı ayırdım şu anda. Bu kalan ilmeklerimi daha sonra örmeye devam edeceğim. 43 tane ilmeğimi bu şişime ayırdım. Şimdi artık kısım kısım örmeye devam edeceğiz. O yüzden bu tarafı örmüyorum. Burası bizim ön yüzümüzün sağ tarafı. Bu demek oluyor ki omuz kısmında dikişimiz olmayacak. Şimdi biz omuzdan aşağıki kısımları örmeye başlıyoruz. Arka tarafımız 140 sıraydı. Bu lastik kısmı 4 sıra, 136 sırada düz ördük. Şimdi aynı şekilde bu tarafı yapacağız. Birden başlayarak saydım. Birinci sıramızı ördük zaten. Şimdi yine bu şişten örmeye devam ediyorum. İkinci sıram arka tarafa denk geliyor yine. Burayı ters olarak örmeye başladım.
Bu sırayı tamamen ters olarak örüyorum. Üçüncü sıraya geçtim. Bu sırada da yine tüm ilmeklerimi, yani 43 tane ilmeğimi tamamen düz örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Dediğim gibi arka tarafı tamamen 140 sıra örmüştük. 136 sıra düz ilmeğimiz vardı. Yani şu modeli kurmuştuk. Lastik kısmına kadar 136 sıra örmüştük. Yine burada da 43 ilmeğimi 136 sıra örüyorum. Siz de 136 sıra örün. Daha sonra tekrar kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Sağ ön yüzü 136 sıra ördüm. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Artık şu alt kısımdaki gibi kenar lastiğine başlayacağız. Bunun için de tekrar bir tane düz ördüm. Bir tane ters örüyorum. Bir düz, bir tane ters. Sıra sonuna kadar bir düz, bir ters olarak devam ediyorum. Yine bu şekilde 3 sıra bir düz, bir ters örelim. Sonrasında kesime geçelim. 3 sıra bir düz, bir ters ördüm. Şimdi kesmeye başlayacağım. İlk ilmeğim ters. Ters olarak aldım. Örmüyorum ilk ilmeği tabii her zaman. İkinciyi düz ördüm ve içerisinden geçiriyorum. Şimdi ters ilmeğim var burada. Ters ördüm. Tekrar diğer ilmeğin içerisinden geçirdim.
Şimdi düz örüyorum. Tekrar içerisinden geçirerek tek tek tüm ilmekleri kesiyorum. Yine sıra boyunca tersin üzerine ters, düzün üzerine düz örüyorum. Ördüğüm her ilmeği de birbirinin içerisinden geçirerek kesiyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemle devam edelim. Son bir ilmeğim kaldı. Hepsini kestikten sonra bunu da bir tığ yardımıyla zincir çekip kapatıyorum. Biraz uzunca keseceğim ipimi. Çünkü daha sonra yan tarafları dikerken bu ipi kullanacağım. Siz de bu şekilde yapın. Tekrar ip bağlamak zorunda kalmayın. Ön tarafın yapılışını bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi diğer tarafı yapacağız. Ön tarafın. Bu tarafı yapmıştık. Bunun içinde açık olarak bıraktığımız ilmeklerimiz vardı. Farklı bir şişe almıştık. Ben ipi aldım daha sonrasında. Şimdi bu taraftan 43 tane ilmeği yine şişimize takalım. Şimdi arkadaşlar 43 tane yine ilmeğimi bu şişe aldım. Aynı şekilde diğer tarafı yapmak için ortada gördüğünüz gibi yine ilmeklerim açık bir şekilde kaldı. Bunlar bizim boyun arkası kısmımıza gelecek. Daha sonrasında şu yanlardan ilmek çıkararak bunları yine lastikle öreceğiz. Yaka kenarı yapacağız burayla da. Bu yüzden bu ilmeklerimi ayırdım. Şimdi yine diğer tarafı öreceğiz. Bunun için iç kısma ipimi bağladım. Yine bu tarafı nasıl ördüysek bu kısmı da aynı yapıyoruz. Yani 136 sıra ön taraf düz, arka taraf ters olacak şekilde ördükten sonra 4 sırada 3 sırada bir düz bir ters örüp daha sonrasında tekrar düz ters örerek kesme yapıyoruz. O yüzden bu tarafı anlatmayacağım tekrardan. Burayla aynı olduğu için siz de aynı şekilde bu tarafı da örün. Sonrasında tekrar kol yapımıyla devam edelim.
Kol yapılışıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunun için şişime 39 tane ilmek attım. Şimdi şöyle biraz da uzunca ip bıraktım ki bunu kol dikerken kullanacağım. Kol lastiği ile örmeye başlıyoruz. Bir tane düz, bir tane ters yapıyorum yine. Bir düz ördüm. İpimi ön tarafa alıp yandaki ilmeği ters örgü yapıyorum. Sıra sonuna kadar bir düz, bir ters yapıyorum. İlk sırayı bir düz, bir ters olarak ördüm. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Yandaki ilmeğim görüyorsunuz düz. Onun üzerine düz örüyorum. Yandaki diğer ilmek ters, onun üzerine ters örüyorum. Bu sırada da düzün üzerine düz, tersin üzerine ters örerek ilerliyoruz. Bu şekilde lastik kısmını 9. sıraya kadar yapalım. Yani 9. sıraya kadar bir düz, bir ters örerek devam edelim. 9. sıraya geldik. Bu sıraya kadar lastik örgüyü tamamladık. Bir düz, bir ters olarak. Artık ön tarafları düz, arka tarafları ters olarak örmeye devam edeceğiz. Aynı zamanda 9. sıramızda arttırmalara başlıyoruz. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım bir düz olarak. Yandaki ilmeğimi tekrar düz ördüm. Bakın şu aradaki kısımdan tekrar ilmek çıkardım. Karşı kısma, onu da yine düz olarak ördüm. Tekrar göstereyim. İlmeği düz olarak ördüm. Bakın şu aradaki ipi çıkardım ve tekrar örüyorum. Sıra boyunca ördüğüm ilmeklerden tekrar ilmek çıkararak düz olarak örüyorum. Bu şekilde son ilmeğe kadar ilmek çıkarıyoruz. Son ilmeği sadece örüyoruz. Ondan ilmek çıkarmıyoruz. Bu şekilde yaptığımızda elimizde 76 tane ilmeğimiz olacak.
10. sıraya geldik. Artık bu sıradan sonra herhangi bir arttırma yapmıyoruz. Arka taraftayız. Tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz bu sıra boyunca. Bu şekilde sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimiz ters olarak örülecek. Dediğim gibi arka tarafta ters, ön tarafta artık tüm ilmekleri düz olarak örmeye devam ediyoruz. 147. sıraya kadar bu şekilde örelim. Herhangi bir arttırma falan olmadan sonrasında kaldığımız yerden devam edelim. 146 sıra kolu ördük. Şimdi 147. sıradayız. Bu sırada tüm ilmeklerimizi kesmeye başlıyoruz. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Yandakini düz ördüm. İlk ilmeğin içerisinden geçirdim. Örüyoruz. İlk ördüğümüz ilmeğin içerisinden geçirerek kesiyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimizi keserek ilerliyoruz. Tüm ilmeklerimizi kestik. Tığ yardımıyla bir zincir çekelim. İpimi biraz uzun bıraktım dikmek için. Siz de öyle yapın. Bu şekilde yapıyoruz kolu. Bundan iki tane yapalım. Sonrasında hırkayla birleştirelim.
Şimdi arkadaşlar biz bu kolu nasıl dikeceğiz? Bununla ilgili bir bilgi vereceğim sizlere. Öncelikle yakamızı şöyle düzgünce katladım. Sonra dikeceğimiz yerlerden şu kenarlara nereye dikilecekse kancalı iğneyle bir tutturdum. Zaten uzunca bir ip bırakmıştık dikmek için kol kısmında. Bununla beraber şimdi dikmeye başlayacağız. Şöyle göstereyim bir de. Biz bu kolu şu şekilde dikeceğiz bu yana. Sonrasında zaten iki ucu birleştirip dikeceğiz. Şimdi zaten şu işaretlediğimiz yerde ipimiz bağlı. Buradan dikmeye başlıyoruz. İşaretleyiciyle yerlerini belirlediğimiz kısımlardan dikmeye başlayacağız. Şimdi ben sizin için biraz şöyle diktim. Nasıl durduğunu görmeniz için. Şimdi bluzumuzun dikilişini göstermiştik. Fakat bunun ondan bir farkı var. Bluzumuzda iki tarafta dikeydi. Bu şekilde dikmesi zaten kolaydı. Şimdi burada bir farklı yön olarak kol kısmındaki ilmeklerimiz aşağı doğru, vücut kısmındakiler yukarı doğru olduğu için şimdi nasıl dikileceğini göstermek istedim. Bunun için ben biraz diktim. Siz de yine işaretleyiciyi çıkardıktan sonra ipi karşıya sabitleyin. Gösterdiğim gibi dikmeye aşağıdan başlayın. Şimdi benim ipim bu tarafta, karşıya geçiş yapacağım. Aslında yine aynı mantıkla dikiyorum. Bakın şu alttakinden şöyle yakından göstereyim. Şu alttakinden ipim çıkmış. Şimdi üstündeki araya batıyorum. Üstteki aradan ipim çıktı. Şimdi karşı tarafa geçiş yapacağız. Bunun içinde bakın buradan ipim şuradan çıkmış. Bir üstündeki yere batıyorum. İpimi çekiyorum. Tekrar bu taraftayım. Bakın ipimiz buradan çıkmış. Şimdi ben üstündeki yerden iğnemi geçiriyorum.
Bu şekilde güzel bir görüntü yakalamış olacağız. Yani tüm aralara batarak çıkmış oluyoruz bu şekilde. Tekrar karşıya geldim. Buradan iğnemi geçiriyorum. Bu şekilde dikelim arkadaşlar kolumuzu. Sonuna kadar şu işaretleyicimizin, en son işaretleyicimizin olduğu yere kadar diktikten sonra bu uç kısımları dikeceğiz. Sonrasında bedeni birleştireceğiz. Kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum aynı zamanda. Kolumuzun vücuda birleştirilişi bu şekilde yapılıyor. Bazı arkadaşlar mutlaka buralarında nasıl dikildiğini soracaktır. Zaten burayla kolun alt kısmının dikilişi aynı. Bunun içinde bluzun yapılışında ben tarif vermiştim nasıl dikildiğine dair. Oradan izleyerek eğer unuttuysanız nasıl dikildiğini görebilirsiniz. Kol yapılışı biraz farklı olduğu için tekrar video çekmek istedim buna. Dediğim gibi buraları da nasıl yaptığımızı unutanlar oradan izleyerek dikebilirler. Şimdi hırkamızın yapım aşamasının son kısmındayız. Ben kolları diktim. Şöyle yan tarafları da diktim. Yakamızda 35 tane açık ilmeğimiz var şu anda. Şimdi bu yan taraflardan ilmek çıkararak yakayla bütünleştireceğiz. Bunun için uzun misinalı şişim vardı. Bunu kullanacağım. Ve bir tığ yardımıyla ilmek çıkaracağım. Şimdi ipimi şöyle arkaya sabitledim. Burada şöyle yapıyoruz. Her aradan bir tane ilmek çıkararak gideceğiz. Bakın görüyorsunuz şurada ilmeklerin zaten olduğu yerler belli. Buralardan tekrar ilmekler çıkarıyorum.
Yaka boyunca yeni ilmekler çıkararak ilerleyelim. Şöyle isterseniz yakından göstereyim. Bakın şu görüyorsunuz, her zincirin içerisinden birer tane ilmek çıkarmış olacağız. Sıra boyunca ben böyle ilmeklerimi çıkarmaya devam ediyorum. Şimdi kenar boyunca ilmeklerimi çıkardım. Şişimdeki ilmeklere geldim. Buradaki ilmekleri düz örerek yine şişin üzerine alıyorum. Buradaki tüm ilmekleri düz olarak örelim. Bunları böyle bu şekilde düz aldıktan sonra yine diğer yandan aşağı doğru kenarlardan ilmek çıkarmaya devam ediyoruz. Şimdi kenarlardan ilmeklerimizi çıkardık. Burada hatırlarsınız 4 sıra lastik yapmıştık. 3 sıra örüp 4. sırada kesme yapmıştık. Şimdi burayla bu yaka kısmını bütünleştiriyoruz. Bunun için de yine ilk ilmeğimi bu sefer örüyorum. Bir tane düz ördüm. Bir tane ters örüyorum. Bir tane düz ördüm. Şöyle içten batabilirsiniz ilk sıra olduğu için. Bir düz örüyorum. Bir tane ters. Sıra boyunca tüm ilmekleri bir düz bir ters olarak örelim. 3 sıra boyunca bu şekilde ördükten sonra kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi 3 sıra bir düz bir ters olarak örüyoruz.
3 sıra boyunca ördük. Şimdi 4. sırada örerek kesmeye başlayacağız. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. Yandaki ilmeğimi düz ördüm. Şimdi ilk ilmeğimin içerisinden geçirerek kestim. Ters örüyorum. Tekrar ilmekleri birbirlerinin içerisinden geçirip kesiyorum. Sıra boyunca ilmeklerimizi bu şekilde kesiyoruz. Evet arkadaşlar, hırka yapılışının sonuna geldik. Yapımında 3 adet 100 gram ip kullandım. Beden ölçümüz 36. Ama daha büyük veya daha uzun örmek isteyenler ilmek sayısını fazla tutmalı ve boydan daha uzun örmeliler. Yeni videolarda tekrar karşınızda olacağım. Videolardan haberdar olmak için zil butonunu aktifleştirmeyi, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.